Merhaba değerli dostlar, Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız olarak sizlere yepyeni bir aşk videosunu takdim ediyoruz. Umarız ki sizler de bu güzel videomuzdan zevk alacaksınız. Evet arkadaşlar, geçelim videomuza. Bugünkü videomuzun özel kahramanları iki güzel aşık Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan sizlere yepyeni gönül okşayan kareler getirdik. Buyurun izleyin arkadaşlar. Sizler de bu güzel oyuncularımızı daima kanalımızda görmek istiyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz ve yepyeni videolarımızdan ilk izleyen siz olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Sizlere iyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi daima bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.